Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Derslerimiz devam ediyor. Arapça dersleri Durusul Lugati Türkiye. Bugün dersimiz kablema, ba'dema. Kalıbımız fi'lun mudari' zaid kablema zaid fi'lun mudari'. Yani muzari fiil artı kablema artı muzari fiil. Örneğimiz seusafiru ila Ankara'ta kablema usafiru ila İstanbul'a. Ankara'ya gitmeden önce İstanbul'a gideceğim. Seusafiru gideceğim. İla Ankara'ta Ankara'ya. Kablema den önce. Usafiru gidiyorum. Burada gitme. İla İstanbul İstanbul'a. Seusafiru ila Ankara'ta kablema usafiru ila İstanbul'a. Ankara'ya gitmeden önce İstanbul'a gideceğim. Başka bir örneğimiz Seeşteri lehu hediyeten kablema ezuruhu. Onu ziyaret etmeden önce kendisine bir hediye alacağım. Seeşteri alacağım. Lehu kendisine. Hediyeten bir hediye. Kablema den önce. Ezuru ziyaret etme. Hu onu. Seeşteri lehu hediyeten kablema ezuruhu. Onu ziyaret etmeden önce kendisine bir hediye alacağım. Amiltu vacibi kablema zehebtu ile dersi. Derse gitmeden önce ödevimi yaptım. Amiltu yaptım. Vacibi ödevimi. Kablema den önce. Zehebtu gittim ama bu cümleye göre gitme. İle dersi derse. Amiltu vacibi kablema zehebtu ile dersi. Derse gitmeden önce ödevimi yaptım. Başka örneğimiz ama şimdi kalıbımız fi'lun madin zaid ba'dema zaid fi'lun madin.
Mazi fiil artı ba'dema artı mazi fiil. Fehimtu derse ba'dema şuriha. Dersi anlatıldıktan sonra anladım. Fehimtu anladım. Ed-derse dersi. Ba'dema tan sonra. Şuriha anlatıldı. Fehimtu derse ba'dema şuriha. Dersi anlatıldıktan sonra anladım. Başka örneğimiz Bede'e amelehu ba'dema iştara şukkata. Daireyi satın aldıktan sonra işine başladı. Bede'e başladı. Amelehu işine. Ba'dema tan sonra. İştara satın aldı. Eşşukkata daireyi. Bede'e amelehu ba'dema iştara şukkata. Daireyi satın aldıktan sonra işine başladı. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Hayırlı günler.